Eralkan 1992 senesinde bir ithalat şirketi olarak kuruldu. O zamandan bu zamana özellikle ısı sistemlerinde komponent getirerek ithalat hayatımıza başladık. Son 2 senedir de Gutta bahçe ürünlerinin Türkiye mümessilliğini yapıyoruz. Bu fuara da biz Gutta Garden ürünümüzle katıldık. Bu ürünün özelliği trafik olan, araçların hareketine uygun olan yerlerde çimin yaşamasına izin veren bir eleman kendisi. Bunun içine çimi ektiğimiz zaman çim doğal yaşamını bunun içine sürdürebiliyor. Üzerinden de araç ve yaya trafiğine izin veriyor. Metrekareye 150 ton çekebilen ve çimin yaşamasına, normal doğal ortamındaki gibi yaşamasına izin veren bir ürün. Bu fuarada daha butik böyle özel ürünlerin olabileceğini düşündüğümüz bir fuar olduğu için katıldık.